Yeniden Refah Partisi Altındağ İlçe Başkanlığı olarak başlattığımız video serisine tarım projesi ile devam ediyoruz. Diğer projeleri kanalımızdan izleyebilirsiniz. Yüklenen videolardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve zil simgesinden bildirimleri açmayı unutmayın. Projenin teknik detaylarını incelemeniz için videonun açıklama kısmına Milli Kaynak bir paketinin yayınlandığı resmi web linkini ve Yeniden Refah Partisi'ne üye olmak isteyen siz kıymetli kardeşlerimiz için online üyelik linkini ekliyorum. Eğer ülkemizde halkımızın temel gıdalarından biri olan ekmeğin ana maddesi buğday üzerinde dış kaynaklı planlar yapılmamış olsaydı bu projeye gerek kalmayabilirdi. Anlaşılmaz bir şekilde buğday ekim arazilerimiz azaltılmaktadır. Aynı benzer garip uygulamalar, başta arpa olmak üzere diğer tahıllar, sebzeler, bağ ürünleri için de uygulanmış ve ekili alanlarımız azaltılmıştır. Olayların akışı içerisinde bazı hükümetlerin bu konuya farkında olarak ya da olmayarak destek verici kararlar aldıkları görülmüştür. Cumhurbaşkanı Sayın Turgut Özal döneminde, bin dokuz yüz seksen üç yılında tohum fiyatlarının serbest bırakılmasıyla başlayan süreç, bin dokuz yüz seksen dörtte tohum ithalatının serbest bırakılması ile devam etmiştir. Bu süreç, Ocak iki bin dört tarihinde çıkartılan beş bin kırk iki sayılı Islahatçı Haklarının Korunması Kanunu ve otuz bir Ekim iki bin altı yılında kabul edilen beş bin beş yüz elli üç sayılı Tohumculuk Kanunu ile devam etmiştir. Tohumculuk Kanunu'nun beşinci ve yedinci maddesi gereğince köylümüzün binlerce yıldır ürettiği ve takasını yaptığı tohumların ticaretine engel olunmuştur. Bugün gelinen noktada Türk tarımı yabancı tohumlara mahkum edilmiş bir durumdadır. Şimdi gelinen noktada sertifikası olmayan, burada parantez içerisine alalım, kastedilen tohumlar yabancı menşeli tohumlardır ve sertifikası olmayan hiçbir yerli tohumun ekimine izin verilmemektedir. Halk Bankası, Ziraat Bankası gibi kurumlarımız, traktör alımı ve gübre ihtiyaçları için üreticiye kredi vermemektedir. Bu çalışmalar sürdürülürken bir taraftan da sistematik olarak tarım topraklarımızın azaltıldığı, sadece bu hükümet döneminde otuz beş milyon dönüm toprağın tarım arazisi olmaktan çıkarıldığı belirlenmiştir. Ekilmesi mümkün olan topraklarımızın da hepsinin ekilmediği rakamlarla ortadadır. Tohum, gübre, banka kredisi, mazot fiyatlarının artışı, teşvik olmayışı gibi birçok sebeple ekilebilir topraklarımızdan yirmi beş milyon dönüm toprağın ekilmediği belirlenmiştir. Nadasa bırakılan topraklarımızda da önemli bir azalma gözükmektedir. iki bin iki yılında nadasa bırakılan arazi beş milyon hektarken bu arazi iki bin on sekiz yılı sonunda üç buçuk milyon hektara düşmüştür.
Bir başka deyişle bir buçuk milyon hektar, yani on beş milyon dönüm arazi nadas için dahi hazırlanmamıştır. Ektiğinin karşılığını bulamayan çiftçi sistematik olarak tarımdan uzaklaştırılmış, şehre göç etmeye, tüketici olmaya zorlanmıştır. iki bin iki yılındaki nüfus ve ekili alanlar göz önüne alındığında, kişi başı üç virgül doksan iki dönüm ekili alan düşerken, iki bin on sekiz nüfusu ve ekili alan miktarı göz önüne alındığında kişi başı sıfır virgül yirmi sekiz dönüm arazi düşmektedir. Bu kayıplar hayati kayıplardır ve projemizin temel sebebidir. Şayet tarım sektörüne yepyeni bir açıdan bakamazsak, gıda bakımından kendimize yetmekte övündüğümüz ülkemiz, çok yakında açlık tehdidiyle karşı karşıya kalacaktır. Tahıl ürünlerimizin yüzde seksen biri buğday ve arpadır. Bu tahıllar, halkımız ve hayvanlarımızın temel gıda maddelerindendir. Partimiz, yeniden köylerine dönüp tarım yapmak isteyen köylülerimize mazot, kredi ve her türlü desteği verecektir. Ancak Türkiye'deki nüfus göçü konusundaki mevcut gerçekleri kabullenen partimizin esas tarım projesi tarım çiftliklerinin kurulmasıdır. En az elli bin dönümlük topraklarda yeterli sayıda personel, traktör, biçerdöver gibi makineler ile bu projeler yürütülecektir. Dolayısıyla atıl, kullanılmayan makine parkı ve çalışmayan işçi olmayacaktır. Modern entegre tesislerle donanımlı, bilimsel ilaçlama, biyolojik mücadele gibi tekniklerin uygulandığı çiftlikler planlanmıştır. Bu çiftlikler, devlet, devletin özel şirket ortaklığı veya özel şirket işletmeleri şeklinde tasarlanmıştır. Önce devlet örnekleri ortaya koyacak ve daha sonra halkımızın bu tip çiftliklerin ortağı olması teşvik edilecektir. Nadasa bırakılan ve ekilen topraklarımızda ciddi eksilmeler olmuştur. Tablolar incelendiğinde rahatlıkla görüleceği üzere ürettiğimiz buğdayda son beş senede bile üç milyon altı yüz bin ton üretim düşüşü olmuştur. Bu miktara arpa ve diğer tahıl, sebze ve bağ ürünleri dahil değildir. İhracat olarak adlandırılan değerler aslında dışarıdan alınan buğdayların un haline getirilip satılmasıyla oluşan değerlerdir. Dolayısıyla gerçek ihracat olmayıp, report adı verilen ihracattır. Bu değerden, ithal ettiğimiz buğday bedelleri çıktığında ortada sadece beş yüz bin dolar civarında bir ihracat değeri kalmaktadır. iki bin on beş yılında dört virgül otuz sekiz milyon ton tahıl ihraç edip iki virgül kırk altı milyar dolar kazanç elde eden ülkemizin, iki bin on dokuz yılı sonunda altı virgül doksan üç milyon ton ihraç edip sadece iki virgül altı milyar dolar gelir elde etmiş olması da çok manidardır. iki virgül beş milyon ton fazla ihraç edilmesine rağmen sadece sıfır virgül on beş milyar dolar fazla gelir oluşmuştur. Yeniden Refah Partisi olarak hedefimiz, azalan tahıl, sebze ve bağ alanlarını modern çiftlik modeliyle arttırarak başlangıç olarak yıllık beş milyar dolarlık gerçek ihracat yapmak olacaktır. Ayrıca satılan malların piyasanın gerçek değerleriyle satılmasıyla da yıllık en az iki milyar dolarlık ek kazanç elde edileceği görülmektedir.
Yeniden Refah Partisi Altındağ İlçe Başkanlığı olarak siz kıymetli vatandaşlarımıza tarım projemizden kısaca bahsettik. Sonraki videomuzda yine Milli Kaynak paketimizde projelerimiz arasında bulunan Kenevir projesinden bahsedeceğiz. Yüklenen videolardan anında haberdar olmak için kanala abone olmayı ve zil simgesinden bildirimleri açmayı unutmayın.